Bugün bin bir Yemek Tarifi mutfağında cevizli kavrulmuş unlu un kurabiyesi yapacağız. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Kurabiyede kullanacağımız unun bir su bardağını güzelce kavuruyoruz. Unumuzun rengi dönene kadar kavurduk. Beyazlıktan biraz daha rengi dönmüş oluyor. Şimdi bunun soğumasını bekliyoruz. Oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Öncelikle bunu güzelce karıştıralım. Bir yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyoruz. Ve küçük iri karışık bir şekilde çekilmiş cevizimizi ekliyoruz. Bunu da karıştırıyoruz. Evet, önce kavrulmuş unumuzu ekliyoruz. Gerekirse kavrulmamış undan da ilave yaparız. Kıvamına bakıp ondan sonra un ilavesini durduracağız arkadaşlar. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmiş olacağız. Önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Bir su bardağı kavrulmuş unumu ilave ettim. Kavrulmamış unla gerisini tamamlıyoruz. Evet, kurabiyeme pudra şekeri eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. iki yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Bunun yerine şeker de ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçmeden önce böyle yuvarlak yuvarlak yapıp buraya koyuyoruz. Daha sonra yuvarlama işlemine geçerseniz daha kolay olur. Evet, şimdi şekil verdiğimiz kurabiye hamurlarımızı elimizde bu şekilde yuvarlıyoruz. Daha sonra yağlı kağıt serili fırın tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyemi bu şekilde hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Şimdi fırından alıyoruz. İlk sıcaklığı gidince üzerine pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Evet, kurabiyemin son hali bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.